Geçen senelere oranla karın yağması bir taraftan da kuraklık için iyidir. Çünkü bu yağan kar bu saatten sonra suya direkt dönüşüyor. Yani havaların ısınmasıyla, toprakların ısınmasıyla yere gelen kar bir güneşin çıkmasıyla hemen direkt su oluyor. O yüzden bizim için, tarım için daha verimli oluyor.
Yani bölge açısından Mart ayında da kar yağışı her an bekleyebiliriz, değil mi?
Tabii tabii. Nisan aylarında da kar yağışına da denk geldik. O yüzden yani kaçınılmaz bir sondur. Her an kar, yağmur dolu diye değişebiliyor.
Çok güzel. Hem burada hem batıda çok güzel oldu. Bence bundan sonra inşallah bu yazı sulak bir yıl bekliyoruz.
Ne kadar olmuşsunuz?